Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte elimde görmüş olduğunuz full efsane aug a üç ile oynayacağız. Şöyle başlayalım. Yanımda da Samet var. Samet, ne haber? Nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir. Neredesin? Bir şey söyleyeyim mi? Biz, biz aynı tarafta mıyız?
Base'deyim her zamanki gibi. Aynen.
Oğlum oyuna ısınmadan girince de bir tuhaf oluyormuş ya. İki kişi oldu. Hep aynı adamı vuruyorum abi.
Ben de hep aynı adam vuruyorum.
Şuradan bir base kollayayım diyeceğim de buradan da hep ölmek. Aha üç kişi oldu. Bir kişi daha var orada, silahını gördüm. Samet aldı onu. Samet bir sal da çıksınlar ya.
Salamam.
Of. Aha asistini aldım birinin. Aha seri katil de oldu.
Evet, sonunda öldüm.
Aha bir daha seri katil oldu. Buradan biz çok ekmek yedik, biraz kaçalım. Hatta şuraya bir pusayım. Benim internetim donuyor. Niye öyle? Neyse geri geldim. Oy! Güzel güzel.
Base'lerinden çıkamıyorlar herhalde.
sekiz x yaptım. Aha oyun dondu. Sende dondu mu oyun?
Hayır.
Ya oğlum oyundan attı. Yok böyle bir şey ya. Tamam ben girdim. Bu arada şansımıza gene şey vardı, ha yer vardı.
Keşke,
O da gene düşük bir ihtimalde. Ben şuradan bir bomba alayım. Kesin burada adam vardır.
keşke H P'm olsa benim ya.
H P'n ne lan? Niye, dürbün falan mı lazım?
Hediye puanı... Hayır. Vendetta satılıyor beş bine. Bende iki bin altı yüz var.
E al birkaç tane, indirime girmiş.
Tan abi iki bin Zula parası. Zula altını pardon.
Tamam oğlum. Şöyle üç olduk. Abi çok ıskaladım ama ya. Çok bayağı ıskaladım orada, çok kötü sıktım ya.
Tamam. Şu an videoda mıyız lan abi?
Tabii ki videodasın. Lan oyun bitti tam, böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse o zaman başka haritaya girelim.
Üçüncü oldum.
Bu çok kısa ya. Evet gençler, şimdi maçımıza başladık. Gene kız kulesi seçtik.
Ben de bir iki el sonra sniper alıp yukarı çıkacağım.
Sniper, ay şey, yukarıda iki kişi var, hepsini alamadım. Haberin olsun.
Ben şu çatıdaki sniper'ı temizlemeye çalışıyorum da zor.
Bak sen çatıya çıkmaya çalış çünkü sonrasında ben koruma olarak buradayım.
Başını ikide bir şey yap.
Ee, bir daha çatıya çıkmasına izin vermeyeceğim kimsenin. Tamam.
Bekle, temizliyorum, geliyorum oraya.
Tamam.
Evet, temizlendi. Bir sonraki el sniper alıyorum.
Bak çatıya çıkmaya çalışan iki kişi öldü. Üç kişi öldü.
Lan! Oğlum bombayla almışım, ben de adam öldü diye şarjör değiştiriyordum ya. Tamam gel gel hemen gel.
Çıldırmalı. Bir dakika Tan abi, şurada az işim var.
Çatı tertemiz şu an. İki kişi bak çıkmaya çalıştı. Kar doksan sekizli Mar doksan sekizli öldürdüm ha, haberin olsun. Hadi bakalım, hadi bak senin için yolu açıyorum da.
Tan abi daha base'den çıkamıyorum ki.
Lan aşağıdan gel.
Çatıda da var. Çatıda da var.
Of.
Base'den çıkamıyorum Tan abi. Sen nasıl çıkıyorsun? Tünelden çıkıyorsun ama biz çıkamıyoruz.
Boom. Lan nasıl patlamadı? Adamın ayağında bir de bomba patladı, ölmedi. Öldü.
Çat Çatıdakini indirmek lazım.
İndirdim.
Odundaysan abi koş gel. Pusmuşlar resmen, çıkamıyoruz.
Sağ tarafınızdaki sağ tarafınızı temizledim Samet.
Çıktığımız an indiriyorlar. Aynen aynen. Aferin, orada bir sürü kişi var.
Ya abi öldüm. Oyun kastı. Ağzına sıçayım, oyun kastı gene ya.
Lider katili. İki kişi. Katil avcısı.
İki kişi aldım.
Ya da düştük.
Üç kişi oldu, çatıdan bir kişi aldım.
Tamam.
Sağ taraf, ay, şey, soldan geliyor. Bir kişi aldım. Kaybettik ama ya şöyle söyleyeyim, ben elimden geleni yaptım ama dediğim gibi bizim hani hem ekip hem de rakip ekip gerçekten çok güzeldi.
Kaybettik.
Oğlum başka bir haritada da oynayak, sadece burada oynamayak. Evet gençler, şimdi bir Üsküdar maçına girdik.
Başlatma.
Şuraya direkt bombamızı sallıyoruz ve bir kişi ölüyor. Aa kimse gelmedi lan. Nasıl? Of. Rakipte iyi oyuncular var. seksen levelle aynı oyuna mı girdik? Ee, evet gerçekten helal olsun bize. Ne kadar yüksek seviye varsa hepsiyle rakip olmuşuz.
Bu da bir başarı sonuçta.
Aynen. Birazdan nasıl eleğe döndüğümüzü gör işte. Vallahi üç kişi aldım. Vallahi kasap da oldum. Ya. Hiç yüksek level falan demedi vallahi benim hesap. Seri katil olduk vallahi iyi. Vallahi iyi ya.
Şu M P T kuantumlular beni öldürüyor ya. Vallahi içim cız ediyor ya. Ne kadar çabaladım kuantum çıkartmak için. O videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar çıkarttım var ya.
<laughs> İşte bu kadar kötü bir duygu ya. O kadar uğraş uğraş. Her şeyi Kırıkkale'yi bile kuantum var arkadaşım, bir tek M P T yok. Değil mi lan? Sende Kırıkkale'de de var.
Kırıkkale nedir ya? Ben ilk duyduğumda K T R sıfır otuz beş şey sanmıştım. App'in kodu ya. O videoyu da izleyin, duygularımı anlarsınız.
<laughs> Vallahi kaç x yaptık? yedi x. Püh, ilk el yedi x ile bitirdim.
Senden artık duymuyorum tek yemedi laflarını.
Yok. E, Leon bir güzel ya şu an. A W P de güzel. Acaba Kar doksan sekize mi nerf geldi? Bilmiyorum ki artık, anlamadım ya. Ama şu an A U G'tan Leon birde hayrettir, ne biri tek atıyor niye diğeri sekmeye başladı falan, yok gayet iyi şu an silahlar. Kaç abi, buraya bomba atacak, kaç.
Taner bu arada ben karşı takıma geçtim.
Niye?
Ee, şey yenilmek istemiyorum.
Sen bilirsin.
Neredeysen söyle de çatışalım.
Binadayım kardeş, gücün yeterse gel al. Heh, bu da öldü. Hadi gel bakalım, hadi gel. Bu sefer tek yemeden öleceğim. Of, iki... Lan ikinciyi ben almadım mı? Abi o kadar sıktım, nasıl bana vermezsin o kili ya? Yemezler aslanım o bir kere onu.
Sen neredesin diyecektim ki sen beni öldürmüşsün, fark ettim.
He.
Artık baş düşmanımsın.
<laughs> Samet, Samet.
Yiyorsa sniper alıp gelirsin karşıma.
Benlik bir şey yok Samet.
Ha, sen olsun. Şimdi gördüm. O bir santim bile kıpırdama ne olursun.
Ops. Kim öldürdü? Sen öldürememişsin.
Gel aynı yere bekliyorum. Heh gel.
Maçı kaybettin. üç K D ile oynadık bu arada. Demek ki az önceki haritada gerçekten hayvan gibi oyuncular varmış. Ee, şöyle bakalım. Evet. Yani ben genel anlamda silaha bayıldım. Hatta acaba M P T yerine buna mı artı bassaydım diye düşünmeye başlamadım değil ha Samet. Şimdi buff'la bu hayvan gibi olmuş.
Yok ya.
Oğlum yani tamam, M P T de güzel. M P T'ye kötü demiyorum ama A U G bir daha güzel ya. Daha dengeli bir silah en azından. Böyle vuruyorsun ya, şey yapmıyor. Yadırgamıyor hani uzağa yakına falan vuruyorsun ya. Mesela M P T ile uzağa vurmak çok sıkıntı ya. Uzaktan nokta atışı yapamıyorsun yani. Evet gençler.
Hayır ya, M P T asıl uzak silah.
Neye göre ama uzak sen? Ne kadar uzak? Yani mesela A U G'la ben keskin nişancıdan bile tek atabiliyorum ya. Keskin nişancı mesafesinden bile tek atabiliyorum. Böyle şey muhabbeti var ya.
Tamam, izleyen arkadaşlar yoruma düşüncelerini yazsınlar.
Yazsınlar kardeşim. Ama ben sana söyleyeyim, hala o daha güzel duruyor da neyse.
Ee, neyse.
Neyse.
Evet gençler, bugünkü videomuz böyleydi. Sizlerle beraber full efsane bir aug a üçle oynadık. Gerçi iki tane destansı şeyi var da bence önemli değil. Full efsane diye geçebiliyoruz. Sonuçta istediğimizde full efsane yapabiliyoruz. Yani başka lazerleri de var, desenleri de var. Neyse. Bugünkü videomuz böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu şekilde silahlarla böyle full efsane veya eklentili silahlarla oynamamızı istiyorsanız aşağıya oynamamızı istediğiniz silahların isimlerini yazarsanız da çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.